Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün size Mova S20 Ultra'yı anlatacağım. Akıllı süpürgeler serisi bütün hızıyla sürüyor. Çünkü akıllı süpürgelerinde sürekli yenileri çıkıyor, yeni modelleri geliyor. Ben de onları sizin için test ediyorum, inceliyorum, performansına bakıyorum, özelliklerini, diğerlerinden ayıran farklılıkları neler, hepsini anlatmaya çalışıyorum. Haydi şimdi bakalım kutudan neler çıkıyor ile başlayalım. Bizim masa aşağı inip kalkmadığı için ben süpürgeyi şimdi aşağı indirip oradan size manuel bir şekilde yukarıya doğru çıkartacağım. Bu arada bizim ev muhtemelen akıllı süpürgeleri denemek için, gerçekten fiyat performanslarına bakmak için ideal ortam. Çünkü kedi köpek desem var, toz desem var, tüy desen bol bol var. Şuradan açıyoruz. Bayağı güzel şık bir ambalajla geliyor. İlk çektiğim Mova çıktı bak. Bir de bir. Gördüğünüz gibi detaylarını birazdan göreceğiz. Şöyle kenara bir koyalım. Bu süpürgenin özelliği kendi bir istasyonunun olması. Bu istasyon gerçekten çok faydalı oluyor. Çünkü sizin ne kadar az temas etmenizi sağlarsa artık bu akıllı süpürgeler o kadar iyi aslında. Çünkü insanlar genelde o tip işleri pek kendileri yapmak istemiyorlar. İstasyonu alıyoruz. Çık çık bitmiyordu. Evet, burada da çok önemli evraklar. Solüsyon, temizleme fırçası, toz torbası, power kablosu, fırfır yedeği. Burada başka bir şey. Rampa olması lazım. Ah, Zoe gelmiş oraya da. Benim inceleme ortaklarım onlar. Hemen gelirler. Ne geldi, ne inceliyoruz bakışıyla geliyorlar. Evet, şuradan rampasını çıkartalım. Artık uzman oldum. Direkt gördüğüm gibi tanıyabiliyorum her şeyi. Şunu şöyle oturttuk. Şimdi bu da önemli bir parça. Bunu da buraya ne yapıyoruz? Oturtuyoruz. Evet Zoe, değil mi? Doğru yere koydum kızım. Kapak açılıyor.
Gayet şık, beyaz bir ürün. Mat bir şey ve parmak izi bırakmıyor. Şu anda mesela parmağımı basıyorum, çekiyorum. İz bırakmıyor. Bu da güzel. Nasıl konumlandıracağınız çok önemli. Şimdi kurmadan önce şunu belirtelim. Bunu da her yerde size söylemezler. O yüzden beni şimdi can kulağıyla dinleyin. Akıllı süpürgelerde, bu tip ürünlerde bir boşluk yaratmanız gerekiyor. Mesela 1,5 metre önde bir boşluğu olmalı. Sağında solunda da 50-60 santim kadar boşluk olursa daracık bir yerde girip çıkmaya uğraşırken pil yemez. Bunu baştan söyleyelim. Yani etrafı birazcık açıklık olmasında yarar var. Böyle aralardan, derelerden istasyonuna gitmeye uğraşmasın. Hem zaman kaybeder hem pil tüketir. Bunu bir söyleyeyim. Şimdi yukarıda iki tane hazne var. Bir tanesi kirli su, koyu renkli olan kirli su. Açık renkli olan da temiz su haznesi. Bu hazneleri nasıl kullanıyorsunuz şimdi? Burada öncelikle temiz suyu dolduruyorsunuz. Bunun içinde dolma yeri şuradaki çizgiye kadar dolduracaksınız. Ondan sonra bunu kapatıp yerine koyacaksınız. Kirli su haznesiyle ilk başta bir işiniz yok. Çalıştıktan sonra ona ihtiyacınız olacak. Onu da anlatmam lazım. Çünkü hani bunun kapasitesi 4 litre civarında bir kapasitesi var. Nasılsa daha yer var, dursun derseniz kötü kokuya merhaba dersiniz. Yani aslında mümkün olduğunca sık bir şekilde kirli su haznesini temizlemenizde fayda var. Yani hatta sadece dökmek değil, birazcık çalkalayıp tekrar dökmek gibi klozete kullanırsanız daha kokusuz ve mis gibi bir süpürgeniz olur. Çünkü bu haznenin içerisinde deterjanlı, solüsyonlu su geldiği için de iz yapıp leke yapmaya başlıyor. Benden kullanıcı tavsiyesi size. Burada bir gözümüz var. Gördüğünüz gibi şurayı açıyoruz. Burada bir tane süpürgesi takılı geliyor. Bir tane de yedeği geliyor. Bu yedek tarafı. Şimdi bu süpürge toz haznesi ne işimiz yok. Burada bir haznemiz daha var. Bu da solüsyon haznesi. Yerine koyuyoruz. Bu solüsyonumuzu da bunun içine boşaltıyoruz. Ve evi paspaslarken pırıl pırıl mis kokulu bir şekilde temizlemeye başlıyor. Şimdi bunun iki tane haznesi var. Bir tane çalışırken Mova S20 Ultra'nın alt tarafındaki vakumladığı yerin altında bir tane yeri var bunun. Oraya topluyor tozları. Topladıktan sonra istasyona geliyor. İstasyonda bakın burada gördüğünüz o deliklerden de onun karşılığında burada bir delik var. Vakumlayarak toz torbasını boşaltıyor içindeki kendi torbasına. Nefis bir şey. Ortalama normal standartlarda baktığınızda 75 gün kadar o toz torbası sizi götürüyor gibi bir ortalama var. Ama evinizin durumu, ya temizlik sıklığınız bunun hepsini değiştirebilir. 90 güne de çıkabilir, 50 güne de düşebilir. Ortalamada 75 gün gibi bir şey var. Aynı zamanda içindeki tozu attığı gibi kirli su birikiyor. Paspas yaptıkça çünkü kirleniyor üstündeki su ve bunun da getirip buraya yanaşıyor istasyona ve kirli su haznesine doğru suyu yolluyor. Temiz suyu tekrar alıyor ve devam ediyor. Aslında bunların hiçbirisini siz yapmıyorsunuz. Siz bakmıyorsunuz bile bunların hiçbirisine. O anlamda çok güzel bir şey.
Şurayı açtığımızda makinenin üstündeki hazne bu. Filtre var burada da. Bu filtreyi de buradan çıkartabiliyorsunuz. Temizleyip yerine koyabilirsiniz ki hani arada lazım olabilir. Çok böyle suya temas ettirmeden temizleyebilirsiniz. Temizlenebilir bir şey. Çok kolay. Bunun üzerinde bir QR kod var. Bu QR kod önemli. Niye? Çünkü akıllı süpürgeli dediğimiz gibi mobil bir uygulama üzerinden her şeyini yönetebiliyorsunuz. Bütün temizleme stratejisini belirliyorsunuz. Performansının nasıl olacağını belirliyorsunuz. Kamerasını açıp evi seyredebiliyorsunuz. Evi seyrederken evde evcil hayvanlarınız varsa onlar ne yapıyor ya da bakabilirsiniz. Ya da evde temizleyip temizlemediğini de kontrol edersiniz o kamerayla. Üstte LIDAR kamerası ya da sensörü dediğimiz şu çıkıntı var. Bu LIDAR sensör çok önemli. Çalışırken zaten görüyorsunuz. Haritalamayı yaparken anında bu LIDAR sensörü sayesinde evin doğru şekilde haritalanmasını sağlıyor. Eşyaların konumunu belirliyor. Böylece ne oluyor? Hiçbirine çarpmadan nokta atış işi bitirip temizleyip yerine geri dönebiliyor. Önde spot ışıkları var. Çok kuvvetli bu ışıklar. Sizin için kendi görüyor zaten sensörleriyle. Ama bu ışıkları yakarak da sizin de görmenizi sağlıyor. Kurulum sırasında yapacağımız iş bu süpürge modunu etraftakileri toplayıp içeri attığı süpürgenin ağzını buraya takıyoruz. Bitti, taktık. Bu buradan dönüp dönüp pıtı pıtı içine atıyor. Burada iki tane kauçuk gibi, silikon gibi fırçaları var. Bu fırçaların güzel tarafı ne? Saçlar dolanmıyor buna hiçbir şekilde. Yapışma olmuyor. Tüyler daha doğrusu yapışmıyor. Direkt içeri doğru atıyor buradan. Onlar da çıkartılıp temizlenebiliyor bu arada. Hani isterseniz öyle şeyler de yapabiliyorsunuz. Onun dışında başka bir şey yok. Altta paspasımız var tabii. Mop özelliği. Bu mop dediğimiz şey de buradan çıkartılıp takılabilen bir şey. Bunu buradan çıkartabiliyorsunuz bu şekilde. Dışarıda da ayrıca da temizleyebilirsiniz. Sonra tekrar bu şekilde yerine takıyoruz. Cırt cırtlı yerlerinden doğru yerlerine oturtuyoruz. Burada dönen bir mekanizma yok fark ettiyseniz. Diğer markalarda böyle ürünler görmüştük. Bununki böyle bir düzlük bir alan, vibrasyonla darbeli bir şekilde aslında lekelere karşı savaşıyor. Enteresan bir stratejisi var. Mesela ben de ilk kez böyle bir ürünle karşılaştım. Bu istasyona döndüğünde paspasını da yıkıyor. 60 dereceye kadar ısıtarak suyu bayağı mikropları öldürecek şekilde paspası yıkıyor, steril ediyor resmen. Ve ondan sonra tekrar yola çıkıyor. Bataryası gayet yeterli. Zaten aslında batarya sizi de ilgilendirmiyor. Yani bir mobil telefon gibi sokağa gittiğiniz ve şarj etme şansınız olmayan bir ortam gibi bir durum yok. Şöyle bir şey var. Bunlar inatçı makineler. Ne yapıyor? Bu şimdi çalışıyor, performansını yapıyor. Sonra geri geliyor. Diyor ki benim pili zayıfladı diyelim. Gidip ben bunu birazcık şarj etmem lazım arkadaş diyor. Bak bu taraftan da attığı yerde burası işte.
Tozu çektiği yer orası. Ne oluyor? Kendisi dönüyor, şarjını oluyor, temizliğini yapıyor o sırada. Temiz suyunu alıyor, paspasını temizliyor, hijyen bir şekilde oluyor. Ama mesela pili azaldı diyelim, çok büyük bir alanda çalıştırdınız. Gidiyor, şarjını oluyor. Sonra dolduğunda, yeteri kadar dolduğunda kendi kendine bunun kararını veriyor. Gidiyor tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Yani siz bunu tekrar başlatmak zorunda değilsiniz. İnatçı o, nerede bıraktığını bildiği için tekrar o noktaya geri dönüyor. Bunu zaten günler sonra yapmıyor. Hemen birazcık şarj olduktan sonra zaten çıkıyor tekrar. Siz evde yokken bu çalışıyor, temizliyor. Geldiğinizde pırıl pırıl mis gibi kokan bir evle karşılaşıyorsunuz. Çalışanlar için, tembeller için inanılmaz güzel makine. Ben çok seviyorum. Artı şöyle bize strateji önereceğim size. Şimdi modları var zaten temizliğin. Mesela önce süpür, sonra paspaslayı seçmenizi tavsiye ederim ben. O da bir kullanıcı deneyimi olarak söylüyorum. Neden? Çünkü önce süpürdüğünde o tozları, küçük zerrecikleri bir toplattırıyorsunuz. Paspasla üstünden geçerken en azından sadece lekelere odaklanmış oluyor. Yani toz toplamaya paspas uğraşmıyor. Böylece daha az kirleniyor, daha performanslı çalışıyor. Çünkü ne kadar kirlenirse o kadar istasyona geri dönüp onu temizlemek zorunda. Dolayısıyla ben stratejik olarak önce süpürgeyle vakum işini yapıyorum. Vakum demişken 8300 Pascal gibi bir çekim gücü var. Nereden baksam böyle dikey elde tutulan süpürgeler gibi performanslı bir şekilde tozu çekebiliyor. Çok güçlü bir sesi var zaten, duyacaksınız. Ama çok güçlü derken süpürme gücünü hissedebiliyorsunuz. Kafanızı şişirecek gibi, uykunuzdan kaldıracak gibi değil. Bakın fan sesi arttı. Maksimumda şu anda süpürme sesi ve daha sulu sulu yapacak. 8300 Pascal seviyesinde çalışıyor şu anda. Bakın arkadaki perdeye kadar rüzgara gidiyor bu arada. Nasıl bir çekiş gücü olduğunu oradan anlayabilirsiniz. Bu küçük fırçayla da temizliğini yapıyorsunuz. Temizlik önemli. İçindeki o HEPA filtresini de göstermiştim. O filtreyi de arada temizlemelisiniz. Bu hem sağlıklı bir şekilde evinde toz havalarda uçmaz, filtrelenmiş olur daha iyi. Hem de daha performanslı çalışmasını sağlıyor. Dolayısıyla ona siz ne kadar iyi bakarsanız o da size o kadar iyi bakar. Hani tamam o her şeyi kendi hallediyor ama arada da bakın ya, o kadar da değil yani. O yüzden başı boşta bırakmamak lazım. Ne yapacaksın? Arada kontrol edeceksin her şeyini. Uygulama şart. Bir kere uygulamasını kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü uygulamayı kullanmasanız da üzerinde düğmeleri var. Düğmelerle de çalıştırabiliyorsunuz. İlla telefonunuz olmak zorunda değil ama uygulama niye önemli? Yazılım güncellemesi alabiliyorsunuz. Böylece yeni temizleme modları eklenebilir. İşte performans optimizasyonu yapılabilir. Yani daha verimli çalışması sağlanabilir o güncellemelerle. O yüzden süpürgenizi de güncellemeniz gerekiyor. Hadi buyurun, yeni bir güncellenecek makine daha geldi evinize. Şimdi QR kod okutacağız buradan.
Hop, gördü zaten. Onun dışında ilk yapacağımız iş harita oluşturma. Yani alet aslında ilk bir evi gezecek. Yani yeni gelmiş. Ne var ne yokmuş burada, onlara bir bakacak. Evcil hayvanları bir görecek. Karşılıklı bir tanışacaklar. Ondan sonra hazırlıklara başlayacak. Ne yapacağız? Ondan sonra solüsyonu konacak. İşte temiz suyu konacak ve enerjiye bağlanmış halde çalışmayı bekliyor olacak. Ondan sonrası zaten temizlik performansı. Şimdi haritalama yapacak. 5-10 dakika bir işim olacak benim diyor bu haritalamayı yaparken. LIDAR sensörün göz kırpmalarını da görüyorsunuz bakın burada. Burada önemli olan bu mapping'i yaparken ortada pek bir şey bırakmayın. Hani ayak altında dolan bir şey. Çünkü onu hafızasına öyle koyacak. Eve yeni gelmiş evcil hayvan gibi şu anda. Mop pedini temizliyor şimdi. Tabii bizim ajanlar da biri perdenin arkasında, biri de yanına geldi. Zoe, ne oluyor orada kızım? Çalışma mı var? Şu an paspası temizliyor ki her temizliğe başlamadan önce hazırlıklarını yapıyor, öyle düşünün. Bu arada bizim evde yerde aşırı miktarda kedi köpek tüyü, yem kırıntıları, tuvalet kumları, her şey var. Hani herhangi bir şey dökmeme gerek yok yere. Yeterince dökülmüş durumda. Bir kere evcil hayvanınız varsa korkmayın. Onlarla arası gayet iyi. Onları gördüğü yerde onlara karşı hassas davranıyor, geri dönüyor, üstlerine gitmiyor, o alanı boş geçiyor. Yani onları rahatsız edecek, onlara zarar verecek hiçbir girişimde bulunmuyor. Merdivenlerden düşmüyor, bir yere aşırı hızlı çarpmıyor. Tabii ki burada bir sensörü var, fiziksel sensör de var. Küçük küçük darbelerle bazen yoklama yapabiliyor. Ama onun dışında herhangi bir şekilde kendini de riske atmıyor. Sizin evinizi de, eşyanızı da, hayvan dostlarımızı da riske atmıyor. Yani gayet sağlıklı bir şekilde çalışmasını sürdürüyor. Kesintisiz bir şekilde 3 saate yakın çalışabiliyor. Onun dışında farklı katları da aslında haritalandırırsanız ona o haritayı seçip işte ikinci katlı evde oturuyorsanız mesela işte üst katın ayarları haritası farklı, alt katın haritası farklı ayarlarsanız ona göre de orada da temizlik yapar. Yani her seferinde gidip de aa ben nereye geldim burayı da bir tanıyayım falan demiyor. Bir kere öğrettikten sonra eğer evin şeklini değiştirmediyseniz eğer orayı da aynı şekilde hızlıca temizleyebiliyor. Merdiven yapamıyor şu anda ama ileride görün onları da yapacaklar. Şu anda merdiven hariç her yerde kullanabiliyorsunuz. Halılar kısmı önemli. Halıların üzerine geldiğinde arkadaki mobu yukarı kaldırıyor. Yani sürtünmeyi azaltıyor çünkü orada yıkanacak gibi bir durum olmadığı için vakum çalışıyor orada.
Zaten sesinden de anlıyorsunuz ve halıyı da ona göre temizliğe, vakumlayarak ve fırçasını kullanarak temizliyor. Onun dışında tekrar indiğinde halı olmadığını anlıyor sensörüyle, paspasını tekrar geri indiriyor ve paspaslamaya da devam ediyor. Yani sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tek söylediğim, dediğim gibi kirli su haznesinde çok su biriktirmeyin. İşi bittiğinde ya da gün aşırı mutlaka onu temizlemeniz sizin cihazınızın da ömrünü uzatır. Evdeki kötü kokuya da engel olursunuz. Çünkü bir süre sonra orada biriktiğinde 4 litre kirli su, ne yapıyorsun derler adama yani. O yüzden arada bir onu da temizlemeniz lazım. O kadar hiç ellemiyorum, harika, kendi kendine her şeyi yapıyor demeyin. Programlayabiliyorsunuz. Mesela her gün sabah 10'da başla, 12'de bitir işini. Akşamüstü de atıyorum bir posta 5'te başla, 7'de bitir gibi programlamalar yapabilirsiniz. Pazartesi, çarşamba, cumartesi çalışsın diyebilirsiniz. Önce süpür, sonra paspasla. Nasıl yapacağız bunu? Menünün sağ tarafında bir tane ikon var şurada gördüğünüz. Buna bir kere basıyoruz. Burada çeşitli farklı menülerde seçenekler var. Biz burada süpürdükten sonra paspasların yanındaki artıya bir kere basıyoruz. Onayla diyoruz. Uzaktan erişim var. Uzaktan erişerek hayvanlarla da konuşabiliyorsunuz evdeki. Eşiniz telefonu duymuyor diyelim ya da evdeki kimse. Ona ulaşmak için bile kullanabilirsiniz. Ben bir kere yaptım. Şenay biraz kızdı bana ama yani <laughs> hoplatmışım. Çünkü bayağı alo beni duyuyor musun diye böyle düğmeye basıp mikrofona basıp konuşabiliyorsunuz. İçeriye gayet ses gidiyor. Siz de duyabiliyorsunuz gelen sesleri. Dolayısıyla teknoloji çok yüksek seviyede bir cihaz. Süpürge çalışsın, sen keyif mi yap? Aman kızıma bak. Diyelim ki evden uzaktasınız. Şu anda mesela süpürgenin hangi pozisyonu, mutfakta mesela şu köşede olduğunu haritanızdan uzakta da olsanız görebiliyorsunuz. Aynı zamanda pil durumu, kaç dakikadır çalıştığı, kaç metrekare ilerlediği hepsi de burada rapor ediliyor. Kamerayı da açmayı deneyelim bakalım. 3 kere
Start setting the video activation code.
buradan konuşabiliyoruz da. Ne oluyor PJ? Babanın sesi mi geliyor? Hop. Psst. Buradan ben kumanda edebiliyorum onu. Bakın gitmiyor. Çünkü evcil hayvan olduğunu biliyor. PJ ne buldun? Ne buldun kızım?
Yapay zeka ile bütün algılamasını yapıyor. En performanslı şekilde bu yapay zeka ile entegrasyonu tamamlamış. Ama Zoe düşecektin az kalsın. Ne oldu Zoe? Yapay zeka ile temizliği birleştirmişler. Çok güzel bir performans çıkmış ortaya.
Bu ana ekrandayken şurada özelleştir diye bir düğme var. Özelleştire bastığımızda biraz daha detaylı bir şekilde süpürgenin nerede ne yapacağını belirliyorsunuz. Mesela süpürme işlemini maksimum ayarlayabilirsiniz. Nemlilik seviyesi var. Bu güzel bir şey. Mesela bunu da ıslak ıslak yapabilirsiniz. Yani daha çok kuru lekeler varsa diyelim. Paspas yıkama sıklığı 20 metrekarede bir yıka demişiz. Evet, şimdi vibrasyon başladı paspasla. Bu da cado. Bu hepsinden iri. Gördüğünüz gibi köşe bucakta giriyor. Şimdi mesela bu çalışırken diyebiliriz ki ana istasyona dön. Paspas pedini temizle. İstasyonunu buldu. 60 derece ısıda paspasını yıkayacak. Bunu ben manuel yaptım. Bunu kendi zaten yapıyor doğru oranlara geldiğinde.
Start cleaning mop pad.
Bayağı çitiliyor. Bakın kirli suyu çekiyor şu anda makinenin içinden.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Test devam ediyor. İçeride artık süpürmeye devam ediyor. Çünkü o görevi istesen de bırakmıyor. Ben bir istasyona dön dedim ama o kaldığı yerden temizliğini yaptıktan sonra geri döndü, çalışmasını devam ettiriyor. Mova S20 Ultra nasıl bir süpürge, nasıl bir performansı var? Fiyat bilgisini değil de açıklamalar kısmına linkini bırakayım. Çünkü bu videoyu izlediğiniz zamana göre maalesef fiyatı Türkiye'de değişiyor. Bazen iniyor, bazen çıkıyor. O yüzden ben rakam vermek istemiyorum. Size verdiğim linkten gidip ürünü kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Ya da işte zincir marketlerdeki satışlarına bakabilirsiniz, fiyatları nasıl. Ama baktığınızda hani fiyat performans dengesi olan bir ürün. Benim en azından tecrübelerime göre bu şekilde söyleyebilirim rahatlıkla. Güzel çalıştığını söyleyebilirim. Paspasının mesela vibrasyon tekniğini kullanıyor olması beni burada çok etkiledi. Terliğimin izi vardı açıkçası. O izi yok edecek mi? Çünkü ıslakken çekim yaptım, etrafında dolaştım. Islak yere basıp kuru yere bastığımda terliğimin bütün tabanının izi yere geçmişti. O vibrasyonla geçtiği için onları bayağı çıkartabiliyor. Farklı lekeleri de aynı şekilde daha uzun süre kalmış, işte ne bileyim kola dökülmüş, kurumuş, onları da rahatlıkla çözebiliyor. Solüsyonu da var biliyorsunuz, sadece bir suyla yapmıyor bunu. Dolayısıyla sonuçta baktığınızda evde böyle bir temizlikçi görevlinin olması bence çok güzel. Özellikle çalışanlar, vaktini bunlarla uğraşarak geçirmek istemeyenler için. Bir taraftan baktığımızda bazısına rehabilitasyon geliyor. Süpürge yapmayı ben çok seviyorum. Kafamı topluyorum, başka şeyler düşünüyorum.
Diyen de var. İsteyen istediği yerinden baksın. Bu video burada bitiyor. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, hype yapmayı ve kanala abone olmayı, eğer değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Çana da basarsanız yaptığım bütün incelemelerden, diğer videolardan haberiniz olur. Değil mi kız? Benim küçük PJ'imle size veda ediyoruz. Değil mi PJ? Bitsin mi bu video? Abone olsunlar. Paylaşsınlar. Değil mi kızım? Heh, haydi bay bay.